Geldiniz. Motorumuz iki bin on yedi P C X yüz elli. Ee, motorumuzda belli arızalar vardı. Tesisattan şüphelendik. Açtık. Tesisatı kontrol ettik, ölçtük. Tesisatta bir şey yok. sekiz arızası veriyordu bu motor. Ee, sekiz şu kelebek sensörü oluyor. Ee, sökmüşken şurada da rolanti sensörü var. Şimdi tezgahta sensörler sökük, göstereceğim tekrar. Ee, şurada rolanti I A C V sensörü dediğimiz, buna yirmi dokuz yakıyor. yirmi dokuz arıza verdi mi şuradaki sensör. sekiz, dokuz veya bir veriyorsa o da şuradaki kelebek sensörü. Bu sadece kelebek sensörü değil. Şimdi sensörü de çıplak göstereceğim size. Kelebek, M A P, I A T. üç tane sensör var burada. Onu da şöyle izah edeyim size. Buyurun gelin. Şimdi öncelikle beyin soketini, hani diagnostik arıza okuma sistemi vardır ya, diagnostik soketidir o. Ee, diagnostik soketine girdiğimiz zaman bize sekiz arızasını verdi. sekiz kelebek sensörü, gaz kelebek konum sensörü. Burada sadece bir tane sensör yok. Bunun içinde üç tane sensör var, e, toplamda. E, şu gördüğünüz gaz kelebeğine geçiyor. Gazın konumunu, yani kelebeğin derecesini bildiriyor. T P sensörüdür. Timing pozisyon sensörü. Kısaltılmış T P sensör. Sanayi dilde kelebek sensör. Şurada M A P sensörüdür. Bu sensör, e, manifolda gelen basıncı ölçer. Bu da I A T sensör derler. Yani sistemde öyle geçer. Bu da manifoldun sıcaklık derecesinin sensörüdür. Yani burada üç tane sensör var. sekiz yakıyorsa şu gaz kelebek konum sensörü, dokuz yakıyorsa M A P sensörü, bir yakıyorsa ısı sensörü, e, I A T sensörüdür. Durum bu arkadaşlar. Bu arızalıydı. Hani bunu burada ölçüm de yapabiliyoruz. Ölçerek de arızalı olduğunu anlayabiliyoruz. Yani tesisatımız sağlam. Bu sensör arızalı. Bu sensör değiştiği zaman bu motorun sorunu gidiyor. Onun haricinde sökmüşken şurada rolanti sensörüdür. Hani bazılarında yirmi dokuz arıza yakar. Motor rolantide durmaz. Gazı bıraktığın zaman istop eder. Gaz verdiğin zaman çalışır. Ee, yirmi dokuzdur kodu. Bunun yanma şekli de iki tane uzun, dokuz tane kısa yakıyor. Uzun yananlar on, bir daha uzun yakarsa yirmi, bu şekilde okunuyor. Kısa kısa yanıp sönmelerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye kısa okunuyor arkadaşlar. Yani dokuza kadar olan rakamları kısa kısa verir. Ee, dokuzun üzerinde olan on, işte yirmi, elli gibi E, arıza kodlarını da uzun uzun yakarak sırayla verir. Onun üzerine de kısa kısa şey yapar. Bu okumaların yöntemi var, işte ona alışmak lazım. Biz nasıl bir işlem yürütüyoruz? Motordaki arızayı önce ekranda yakıyorsa ekrandan zaten notunu alıyoruz. Onun haricinde diagnostik olarak girdiğimiz zaman diagnostik olarak da beyinde geçmişe dönük arıza kayıtları oluyor. Çünkü beyin geçici arıza oluyor mesela. Bu sensör takılı kalıyor, arıza görüyor, sonra düzeliyor, kesiyor. Kestiği zaman lamba sönüyor ama beyin bunu kaydediyor. Biz bunları silip yeniden resetlemesini de yapabiliyoruz. Önce arızaları okuyoruz, notumuzu alıyoruz. Ee, burada servis manuellerimiz var. Manuelden buradan kodlara bakabiliyoruz. İsterseniz kodların bir kısmını da size paylaşayım. Gel Ömer, gör kodları. Kodlar görünsün, bir şey olmaz. Arıza kodlarımız var burada. Kodlardan bakıyoruz hangi sensörümüz arızalı. Onları görüyoruz. Gördükten sonra arızalarımızı onarıyoruz. Testini yapıyoruz. Sensörümüz mü bozuk? Tesisatımız mı bozuk? Arızalarımızı onardıktan sonra arıza kayıtlarını siliyoruz. Motorumuzu topluyoruz. Şimdi montaj aşamasına geçeceğiz. Bunlara bakım yaptık. Bazı arkadaşlar şu rolanti sensörünün şurasına yağ falan döküyor. Ee, veya V D kırk falan sıkıyor. Ama bu tozdan dolayı bozuluyor. Şimdi buraya yağ döktüğümüz zaman bunun içi yağlı kaldığı zaman gelen tozlar direkt buraya yapışıyor. Hani bu sensör direkt bozuluyor o zaman. İçinde in, incecik minnacık plastik dişli var. Şurada bir mil var. O ileri geri giderek çalışıyor. Hava akışını sağlıyor bu. Rolantide durmasını sağlıyor. Şimdi bunu yağladığın zaman buraya az bir şey toz gelince o dişliler birbirine yapışıyor veya tırnakları sıyırıyor. Direkt bozuluyor. Bunu yağla değil de balata spreyiyle temizleyip bir hava tutup takarsak daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Yani bunlarla ben karşılaştım daha önce de. Sürekli bu tarz motorlarla uğraşıyorum. Şimdi sensörümüzü takacağız. Montajını yapacağız. Ee, yani bu şuraya ulaşabilmek için bu motorun hani selesini falan granajlarını sökmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi hani şu şekilde söküyorum ben. İzah edeyim. Dön şöyle. Yani elektrik tesisatını dahi şu marşpiyeli de söktüğümüz zaman şurayı biraz geriye. Şu marşpiyeli söküp şu marşpiyeli söküp şu plastiği de sökebiliriz. Sökmeden hafif kaldırıp aradan da alabiliriz. Önden motoru bağlarız. Alttan şurada şasiden kirkoyu vurduğumuz zaman, amortisörleri ayırdığımız zaman şu benzin hortumunu rahatlatmanız gerekiyor evvela. Onu rahatlatın muhakkak. Onu unutursanız kopartırsınız. Buna dikkat edin. Önce bunun vidası var burada. Bunu sökün. Söktükten sonra, bunu rahatlattıktan sonra kontrollü bir şekilde kaldırın. Burada size bayağı bir alan açılıyor. Yani seleyi meleği orayı burayı sökmeye hiç gerek yok arkadaşlar.
Ee, bunların montajını yaptıktan sonra direkt kabloyu tekrar, e, benzin hortumunu tekrar vidalayacağız. Kirkoyu indireceğiz. Hava filtresi takacağız. Amortisörleri bağlayacağız. İşte bu kadar yani, bu kadar basit. Teşekkür ederim arkadaşlar.